İlk mitingler Darülfünun'da, İstanbul Üniversitesi'nin önünde İstanbul Üniversitesi'nin öğrencileriyle başladı. Reformları savunanlar genç Osmanlılardı. Meşrutiyeti ilan edenler Jön Türklerdi. Kurtuluş Savaşı'nı veren otuz sekiz yaşında Samsun'a çıkan Mustafa Kemal gibi boynunda idam fermanıyla yola koyulanlardı. Emperyalizme karşı duran gencecik Denizler ve arkadaşlarıydı. O mücadele halen devam ediyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi vatan ve hürriyet mücadelesini devam ettiren gençlerin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi hiç yaşlanmayan ve yaşlanmayacak olan tüm gençlerin, her yaştan gençlerin partisidir. Nasıl ki yüz altı yıl önce başlayan mücadelenin meşalesini gençler taşıdıysa, bugünkü mücadelenin meşalesini de gençler taşıyor. Bugün Berkayların, Esilaların, Tahaların, Muhammedlerin, Esmaların elinde Namık Kemal'lerin, Hasan Tahsinlerin, Deniz Gezmişlerin, Ali İsmail Korkmazların hürriyet meşalesi vardır. O gün Namık Kemaller, Hasan Tahsinler o hürriyet meşalesini taşımasalardı bugün Cumhuriyet yoktu. Yine o gençler Saraçhane'de meydanlara akıp yüz binler, milyonlar olup o özgürlük meşalesini, hürriyet meşalesini almasalardı bugün İstanbul Büyükşehir'de kayyum vardı. Atatürk'ün partisinin başında kayyum vardı. Korkmayan, sinmeyen, hapse atılsa da susmayan o gençlerin hepsinin alnından öpüyoruz. Alnından öpüyoruz. Bugün ezbere konuşmalarda gençlerin geleceğimiz olduğu söylenir. Yanlış, eksik. Gençler bu memleketin elbette geleceğidir ama en çok da bugünüdür. Herkes oturduğu yerde beklerken meydanlara inen gençlerdir. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir. Burada gençler itaatkar değil, cüretkar olurlar, cesaretli olurlar. Eğer geçmişte cüret etmeselerdi, cesaret göstermeselerdi, on beş Mayıs günü İzmir işgal olurken sen başla gerisini getiren çıkar deyip ilk kurşunu sıkmasalardı esaret altındaydık. on dokuz Mart darbesine karşı yirmi üç Mart günü büyük devrimi yapmak üzere on beş buçuk milyon insanın meydanlardan koşması, oy kullanmaya gitmesi, tarihin akışını değiştirmesi, on dokuz Mart gecesi her yaştan gençlerin ama en çok da üniversiteli gençlerin verdiği cesaretledir. Gençlik ve Spor Bayramı'nda Türkiye'nin bütün gençlerinin önünde saygıyla eğiliyorum. Gençler bugün ağır sorunlarla boğuşmaktadır. Sınıfsal bir mücadeleye dönüşen kaliteli eğitime erişmek sorundur. Barınma meselesi sorundur. Yüzde kırka ulaşan genç işsizliği sorundur. Hayat pahalılığı, düşmeyen enflasyon sorundur. İfade özgürlüğü, gösteri özgürlüğü sorundur. Bugün on gencimizden yedisinin yurt dışında hayal kurması sorundur. Herkes kendine göre bir beka tarifi yapıyor. O beka sorunu, bu beka sorunu diyor. Buradan açıkça ifade etmek isterim ki dünyanın gelişmiş ülkelerinin gelip Türkiye üzerinde hesap yapması, hayal kurması beka sorunu değildir. Onu bir kez denediler, buradan denize döküldüler. Evelallah sonları değişmez. Ancak dünyanın gelişmiş ülkelerinin gelip burada hayal kurması beka sorunu değildir. Ama Türkiye'nin gençlerinin dünyanın gelişmiş ülkelerinde hayal kurmaları, bir gelecek tasarlamaları, fırsatını bulursam giderim dönmem demesi beka sorunudur. İşte biz bununla mücadele etmek, gerçek beka sorununu görmek ve gençlerimize yeniden bu güzel memlekette hayal kurdurmak durumundayız. Onlar bu memleketin gençleridir. Bu güzel memleket ve cumhuriyet onlara emanettir.
Bugün ne eğitimde ne istihdamda görünen üç buçuk milyon genç var maalesef. Onlara yeni bir deyimle ev gençleri diyorlar. Avrupa dert ediyor bunu. Avrupa'daki oranı yüzde altı. Bizdeki oran en iyimser tahminle hesapla yüzde yirmi beş. onuncu yıl marşımızda on yılda on beş milyon genç yaratmakla övünüyorduk. Cumhuriyet on yılda her yaştan on beş milyon genç yaratmıştı. Bu iktidar yirmi üç yılda her görüşten üç buçuk milyon genci evlere kapattı. Biz bu ülkeyi gençlerle kuran, gençlerle kurtaran bir gelenekten geliyoruz. İktidar olduğumuzda da bu gençlerle birlikte yöneteceğiz. Gençlere yasakların yasak olduğu bir Türkiye vaat ediyoruz. YÖK'ü kaldırıp üniversiteleri özgürleştireceğiz. Nitelikli eğitimi herkese ulaştıracağız. İktidarımızda liseyi bitiren her genç çok iyi bir yabancı dil bilecek ve dünyayla rekabet edecek teknolojik donanıma sahip olacak. Kayırmacılığı bitireceğiz. Andolsun ki kamuda mülakatı kaldıracağız. Yurt kapasitelerini arttıracak, burs ve kredi tutarlarını yaşanılabilir seviyeye yükselteceğiz. Gençlerin iletişim özgürlüğünü, ulaşım özgürlüğünü, sosyal aktivite özgürlüğünü, bunlara kolay erişmelerini mutlaka sağlayacağız. Hepsine Avrupa standartlarında bu teknolojilerden yararlanma ama gelir durumuna göre ücretlendirme vaat ediyoruz. Vize sorununu kökten çözeceğiz. Avrupa Birliği'ne tam üye olmuş Türkiye'yi kuracağız. Bu ülkeyi gençlerin ülkesi yapacağız. Yasaksız ve vizesiz Türkiye'yi iktidarımızın ilk yıllarında hayata geçireceğiz. Bugün on dokuz Mayıs. Bir başka tekerrürle on dokuz Mart darbesinin de altmışıncı günü. Bu iktidar on dokuz Mart'ta millete rağmen bir işe kalkıştı. O günden bugüne İstanbul'da, Anadolu'da meydanlardayız. on dokuz Mart Erdoğan'ın seçimi çoktan kaybettiğinin kendince itirafıdır. Sayın Erdoğan karşısına mertçe çıkan, Daha önce onun adaylarını dört kez yenen, ben bu ülkeyi senden daha iyi yönetirim, biz bu ülkeyi sizden daha iyi yönetiriz diyen rakibiyle baş edemeyince onu hapse atmıştır. Demokrasiyi istediği yerde inilecek, istediği yerde binilecek bir tramvay olarak görenler yenilgiyi ilk kez tattıklarında o tramvaydan apar topar inmeyi tercih etmişlerdir. Dünyada iki tür darbe var. Bu ya askeri darbe oluyor ya sivil darbe. İkisinin de bir darbe planı, elbette başında bir cuntası ve elbette bir karargahı var. Türkiye'de yaşanan on dokuz Mart darbesinin karargahı saraydır, Beştepe'dir. Silahı yargıdır ve bu silahın mühimmatı, bu silahın kurşunu yalandır, iftiradır. Darbeciler bu kez kamuflajla değil, cübbeyle gelmiştir. Çünkü Erdoğan İmamoğlu ile Ekrem Başkanımız ile sandıkta yarışmaktan korkmuştur. Ekrem Başkanımız aday olacağını açıkladıktan sonra önce on sekiz Mart'ta bir iftar vaktinde otuz bir yıllık diplomasını iptal ettiler. Yetmedi. Takip eden yetmedi. Takip eden sahur vaktinde yüzlerce polisle evini bastılar. Ama altmış gün geçti, halen daha hiçbir iddialarını ispat edemediler. Adı olmayan, yüzü olmayan gizli tanıkların, yüzü olmayan gizli tanıkların arkasına saklandılar. Ve öyle bir noktaya geldik ki ne yalanlar ne iftiralar attılar. Ergenekon ve Balyoz kumpaslarındaki gibi İstanbul seçimlerini iptal ettiklerinde olduğu gibi bu millete yine bir kumpas kurdular. Bu Erdoğan zaman zaman grup toplantılarında, zaman zaman bazı mitinglerde kurmaca videolarla milleti kandırmaya çalışıyor ya, biz onun gibi yapmayalım. Biz size, Millete İzmir'den onu ve yalanlarını izletelim. Bir görün bakalım geçmişte ne demiş, ne olmuş. Bir izleyin bakalım bu Erdoğan'a inanılacak bir taraf var mıymış, yok muymuş?
Allah'ım ya Rabbim. Karnım ağrıyor benim ya.
Kim kimlerin avukatlığına soyunmuş? Bu çok önemli. Bize de savcılık görevini savcı normaldir. Eğer bu anlamda savcı isterse savcı.
Burada Ali Kovan'ına çomak sokulduğu için tarafsız olanlar, Türkiye'de temiz eller operasyonunu yapanlara saygı duysunlar.
Aldatılıyoruz. Aldatıldık. Ben dahi aldatıldım. Seçimin gayri resmi.